Roketsan Atmaca gemi savar füzesinin Dual Seeker'a sahip ve VLS Launched versiyonlarını geliştirmeyi hedefliyor. Bu amaçla çeşitli çalışmalar başlatılmış durumda. Roketsan Atmaca gemi savar füzesinin Dual Seeker yani hibrit arayıcı başlıklı ve denizaltılar ile dikey atım sistemlerinden atılabilen konfigürasyonları için çalışmalarını sürdürüyor. Roketsan bu hedefleri kapsamında bazı önemli aşamaları da tamamlamış durumda. Edindiğimiz bilgiye göre aktif RF arayıcı başlıklı Atmaca gemi savar füzesi kısa süre önce Türk Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim edildi. Hali hazırda Roketsan, görüntüleyici kızılötesi arayıcı başlıklı Atmaca gemi savar füzesini geliştirmek için de çalışmalarını sürdürüyor. Kara Atmaca projesine de katkı sağlayacak olan arayıcı başlıklı Atmaca füzesinin bu yıl içerisinde ortaya çıkacağı tahmin ediliyor. Hibrit arayıcılı Atmaca, arayıcı başlıklı Atmaca füzesinin ardından ise hibrit arayıcı başlıklı Atmaca füzesinin geliştirme çalışmalarına hız verilmesi bekleniyor. Roketsan kısa süre önce lansmanını gerçekleştirdiği Çakır Seyir Füzesi ailesinde hibrit arayıcı başlık bulunacağını açıklamıştı. Hibrit arayıcı başlık sayesinde İİR ve RF arayıcı başlıklar tek bir füze platformunda buluşturulmuş olacak. Böylelikle ortaya çok yüksek vuruş hassasiyetine sahip bir füze platformunun çıkarılması hedefleniyor. Öte yandan Roketsan uzun bir süredir atmacanın deniz altından atılması amacıyla çalışmalar gerçekleştiriyor. Bu doğrultuda şirket torpido kovanından atmaca atışı gerçekleştirmeyi hedefliyor. Dikey atım sistemlerine atmaca gemi savar füzesinin entegre edilmesi ile ise platformların taşıyabildiği füze sayısının artırılması hedefleniyor.